Hoş geldiniz Hilal Hanım.
Hoş bulduk Barış Bey. Ee, ben e, zirkonyum e, ve E Max diş arasındaki farkı e, öğrenmek istiyorum. E Max dişin daha estetik olduğu söyleniyor. Siz hangisini önerirsiniz?
Zirkonyum ve E Max birbirlerinden farklı sistemler. İkisinin de birbirine göre avantajları ve dezavantajları var. Zirkonyumdan başlayayım önce. Ee, zirkonyum dayanıklılık açısından E Max'lere nazaran daha kuvvetlidirler. Neden böyledir? Zirkonyum yapılırken dişin tamamı kesilir. Sadece tek bir yüzeyi değil ve dişin üzerine bir şapka gibi geçirilir. Dolayısıyla bu yapının dişin üzerinden çıkması, kırılması zordur. Çok dayanıklı yapılardır. Dişinizle yaptığınız her şeyi bir zirkonyumla da yapabilirsiniz. Dişinizle yapmadığınız şeyleri zirkonyumla da yapmamanız gerekir. Mesela neyi dişimizle yapmayız? Fındık kırmayız. Misal. Veyahut da bir şeyin kapağını açmaya çalışmayız, bir şeyi yırtmaya çalışmayız. Aynı şekilde zirkonyum dişimizle yaptığımız her şeyi yapabiliyoruz. Dişimizle yapmadığımız hiçbir şeyi zirkonyumla yapmıyoruz. Peki laminalar nasıl? Laminaların avantajı ne, dezavantajı ne? Laminalar dişler daha az kesildiği için, dişin yüzeyine yapışarak çalışan bir sistem oldukları için dişin yüzeyinden mineyi çok az kaldırmak gerekiyor. Bazen hiç kaldırmaya gerek kalmıyor. Dolayısıyla laminalar tıbbi açıdan, diş sağlığı açısından zirkonlara göre üstündür. Ama onların da bir eksikliği vardır. Onlar zirkonyumlar kadar o derecede dayanıklı değildir. Zorlamalara çok fazla gelemezler. Uygun olmayan ağız sistemlerinde, ağız yapılarında düzgün çalışmazlar. Laminalar daha hassastır ama daha sağlıklıdır. Ağız yapınız uygunsa öncelikli olarak lamina, ağız yapınız laminaya uygun değilse ya da laminanın kırılacağını ya da bölgeden koparak uzaklaşacağını düşünüyorsak o zaman zirkonyumu tercih ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.